İn aşağı, in aşağı Çetin Bey, in aşağı, araba gitsin. Gel aşağı gitsin araba ya. Gel gel ayıptır gel o. Gel gel ayıptır gel. Gel karışmak istiyorsan in aşağı karış gel.
Sen yedisi. İndirecek. Yedisi daha. Yedisi.
Mecbur indir. Sen in aşağı millet gitsin. Sen niye bekliyorsun?
Beni niye yedi? Gelsin zabıta yedirsin diyor. Zabıta gelsin beni yedirsin. Yedi. Yüzde daha yener mi?
E gel in aşağı sen bu millet niye beklesin?
Ya bekleme hayda beklesin. Niye bu şey bekliyor?
E sen tatsızlık çıkarmışsın diye.
Tatsız çıkarmamış. Ben tatsız çıkarmışım.
Bırakmıyorum. Burada bayanlar ayakta bir sürü şey.
Hayır olmuyor. Bak adam emekli adamdır. Ayakta kalıyor diyor ki benim film var burada. Filmi rahatsız etmiyor diyor ya. Var mı böyle bir şey ya?
Otursunlar ya. Dedim, kalabalık bir kişi otur, diğerleri ayaktadır. Ayakta böyle insan o kadar olmaz. Gelin. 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 Eşyalar kalsın. Geçin biriniz oturun.
Rahatsız abi ya.
İnsan bitiriyor mu?
Arkadaşlar bu adamdan şikayet olan var mı?
O zaman herkes gelecek. Ha, şikayetçi olur. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Şikayetçi abi bundan.
Şikayetçi
Hayır biz de çektik. Namussuzlar bak. Bunu da
Şu anda onun yüzünden
Ya bir sus ya. Ya sen nasıl bir insansın? Sen nasıl bir yaratıksın? Sen bu yaşa nasıl geldin ya? Memur Bey bu elli kişiyi bunun üzerinde bir, bir saatte bekliyor.
Hayır,
Herkes dikkat ediyor, dikkat ediyor.
İndirin aşağı, aşağı indirin. Yolda ara ara ara
Şikayetçi olan bir arkadaş da gelsin, karakola gidelim işlerini.
Beyefendi, beyefendi, normal bir tartışma şikayeti yok. Şimdi siz aynı durumda olsanız bu koltuğu işgal etme hakkına var mısınız?
Hayır, öyle bir kimsenin.
Tamam bu yapmışsa bunu aşağı gönderin, git başka arabaya gitsin.
Nereye gidiyor bu otobüs?
Cumhuriyet'e gidiyormuş. Koronadan korkuyormuş.
Sonraki otobüsle gider.
Tamam, koronadan korkuyormuş, ayrı gitsin ya.
Abi şimdi otobüse gidelim, yeri park
Toplumu, toplumu rahatsız
Gel. Gel.
Oldu polis çağırdı.